Bir gün korkarak yaşayanlar da ölecek oğlum. Cesurlardı. Zalım da ölüyor, mazlum da. Evladı olan evladıyla sınandı. Füsun imtihanı bitti. Sıra başkalarınınkinde sana bunu yapan imtihanını nasıl verecek bakalım. Öyle değil mi Azze? Sen ne diyorsun? İki kelam et. Biraz evvel dedin ya, evladı olan evladıyla sınandı diye... ...kaybedecek evladı olan başkasının evladına bunu yapmaz. ...Harun'a bunu yapanlar evladından mı olsun diyeceğim ama... ...evladın suçunu. Ben masumum diyorsun yani. Ben tövbeliyim Füsun. Tövbeliyim. Evlatlarıma dokunmadıkça kimseye dokun. Sağ olun. Sağ olun. Dostlar olsun. İşte kimin ne zaman gideceği belli olmuyor. Aslan gibi çocuk. Gitti. Oğlum. Yarenin durumu çok kötü. Onu da al. Eve dön. Böyle zamanlarda ailecek bir arada olalım. ولهم فيها منافع ومشارب فلا يشكرون واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون

الذي خلق السماوات والارضات ينهج بل هو الخلاق العليم انما امره اذا اراد شيئا أن يقول له كن فيكون فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء واليه ترجعون صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه Herkes duysun, bilsin ki burası yaz evi değildir. Burada yaz tutulmayacak, gözyaşı dökülmeyecek. Dostumu yüzmeye, düşmanımı güldürmeye niyetim yoktur. Duydunuz koştunuz, buraya geldiniz. Yanımızda olduğunuz var olasınız. Tek tek hepinizin taziyesini kabul ettim sayın. Müsaade varsa oğlumun son gecesinde ailecek yalnız kal dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.